Evleri hane hane da parlayı gümüş Evleri hane hane parlayı gümüş anne Gümüş kızları da dünyalarda bir tane Gümüş kızları dünyalarda bir tane Aldım bakır kazanı kalayladım içini Aldım bakır kazanı da kalayladım içini Vurdum donya yukarıda sen de yükle göçünü Vurdum donya yukarıda sen de yükle göçünü Gidemedim torunla da ben yorula yorula Gidemedim torunla da ben yorula yorula Vermedi senin neler, iki gözü kör olla. Vermedi senin iki gözü kör ola ah kadırga Kadirga da bittim içim enleri Ah Kadirga Kadirga da bittim içim Acan nasıl geçeyi da ben sus geçen günleri Acan nasıl geçeyi da ben geçen günleri Geliyor